Merhaba, bu videomuzda firma bilgileri sayfasını inceleyeceğiz. Öncelikle sağ üst taraftan sistem ayarları butonuna tıklayıp altından firma bilgilerinin üzerine tıklayarak firma bilgileri sayfasını açıyoruz. Firma bilgileri sayfasında şirket bilgileriniz burada yer almaktadır. Burada şirket bilgilerinizle ilgili bir değişiklik yapmak için ilk önce sağ üst taraftan düzenle demeniz gerekiyor. Düzenle dedikten sonra buradaki alanları düzenleyebileceksinizdir. Daha sonra burada değişiklik yapmak istediğiniz alanı üzerine tıklayıp değişikliğinizi yaparak e, tekrar güncelle deyip buradaki bilgileri güncelleyebilirsiniz. Firma logosu eklemek için buradan üzerine tıklayıp bu alanın resim seçiniz demeniz gerekiyor. Resim seçiniz dedikten sonra buradan e, istediğiniz firma logosunu seçip daha sonra aç deyip buraya ekleyebilirsiniz. Sağ üst taraftan güncelle diyerek bilgilerinizi kaydedebilirsiniz. Yeni bir lisans almak için firmanıza paketini yükselt ve yenile butonuna tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra buradan lisans paketini seçip altında bulunan abone ol butonuna tıklamalısınız. Abone ol dedikten sonra karşınıza e, bu ekran gelecektir. Bu ekranda fatura adresinizi girip fatura bilgilerimi onaylıyorum, sonraki adıma geç demeniz gerekiyor. Bu butona tıkladıktan sonra ödeme sayfası geliyor. Bu sayfanın üst kısmında ve fatura adresleri sayfasının da üst kısmında paketle ilgili bilgiler yer almaktadır. Sağ üst taraftan paket değiştir diyerek de paketinizi değiştirebilirsiniz. Daha sonra bu kartta kart ile ilgili bilgileriniz yer almaktadır. Bu bilgileri doldurup aboneliğini başlat diyerek aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Kayıtlı kartınız varsa, yani daha önceden kredi kartı ile bir ödeme yaptıysanız kayıtlı kart ile öde diyerek buradan kayıtlı kartınızı seçip aboneliği başlat diyerek de yine abonelik işleminizi başlatabilirsiniz. Geri geliyorum. Firma bilgileri sayfasına gelerek buradan yine bu kez kayıtlı kartlarımı e, inceleyeceğim. Kartlarımı düzenle diyorum buradan. Eğer kayıtlı kartlarınız varsa bu sayfada yer almaktadır. Üst tarafta bir uyarı yer almaktadır bu sayfada. Uyarıda ise sistemde her zaman bir adet kayıtlı kart bırakmanız gereklidir. Sistem bir adet kartınız var ise silme işlemine izin vermeyecektir ibaresini görebilirsiniz. Örneğin burada bir adet kart var. Ben sağ taraftan işlem başlığının altına gelerek sil diyorum. Sil dedikten sonra açılan uyarı modalında tekrar sil diyerek işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Ancak sadece bir kart olduğu için işlem başarısız oluyor.
Firma bilgilerine tekrar bu butona tıklayarak geri geliyorum. Burada aynı zamanda abonelik bilgileri de yer almaktadır. Abonelik bilgilerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Aşağıya iniyorum. Aşağıda ödemelerim e, listesi yer almakta. Bu listeye gitmek için de listeye git butonuna tıklamanız gerekiyor. Listeye git dedikten sonra sistem içerisinde yaptığınız tüm ödemelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Burada yapılan ödemelerin tamamı yer almaktadır. Sağ tarafta detay başlığının altındaki büyüteç ikonuna tıklayarak burada faturayı görüntüleyebilirsiniz. Tekrar geri geliyorum. Alt tarafta son olarak erişim izni e, başlığının altında bir erişim iznine izin verme ve erişim iznini kaldırma işlemi bulunmakta. Karşılaşabileceğiniz aksaklık, problem veya hataları gidermek için destek ekibimizin verinize erişmesine izin vermeniz gerekebilir. Bu özelliğin açık kalması herhangi bir risk teşkil etmemektedir yazısı da burada e, bulunmaktadır. Yani biz destek ekibi olarak siz sorunla karşılaştığınızda firmanıza erişebilmemiz için bu iznin verili olması gerekiyor. Eğer erişim iznini kaldır derseniz buradan tekrar kaldırı seçerek erişim iznini kapatabilirsiniz. Erişim iznini kapattığınızda herhangi bir şekilde firmanıza sizden başka, yani e, sizin girişiniz dışında herhangi bir şekilde erişimi kapatmış olursunuz firmanızı. Bu videomuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.